Rüzgar asafa böyle ananaslı ve pipeti olan bir içecek kaba aldım. Şu anda götüreceğim. İçinde de buz gibi bir limonata doldurdum. Şu an kendisi jacuzzi'de. Bakalım bu hediyemi görünce sevinecek mi? Geldim Rüzgarın yanına. Rüzgar asaf, evet. ne yapıyorsun burada? burada Aferin sana. Ne güzelmiş burası böyle. Evet. Onu mu atıyorsun? Ha, sularla birlikte sana doğru mu geliyor? Evet. Burayı daha mı çok sevdin? Evet, ben, de. ben de burada sıcaklanmış olabileceğini düşündüğüm için sana şöyle bir içecek getirdim. Harika Ne yani. Ananas, içinde de limonata var. Çok, tatlı, çok güzel. Hadi iç bakalım şöyle bir keyif ya. Oh, oh. beğendin mi? Çok sevindim beğenmeni. Hadi. Valla keyif senin keyfine Rüzgar. liman i̇stersen, i̇stersen tabancayı suzu bulup yapabilirsin. Hadi doldu şu tabancasını da ben de seni biraz ıslatayım şöyle ferahlatayım. O sırada ben de seni ıslatayım mı bununla? <gülüyor> <gülüyor> şöyle ferahlatayım seni. Aa içinde suyu bitmiş. Kovanı doldurup sana su atarım. Şimdi şuradan böyle bir su alalım. Rüzgar alsa bu bir ıslatalım. Ne dersin Rüzgar Asam? İstersen içeceğini koy kenarı, içine su kaçmasın. Bir kova dolu su geliyor. <laughs> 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 Gele geliyor. Yine geliyor. <laughs> yine geliyor. Yine geliyor. Yine gönder bakalım anneciğim. Şuraya gönder de bir geri geri gelsin yine sana. <laughs> Yine sana geliyor. <laughs> sen kurtulmaya çalıştıkça o sana geliyor. Evet, bunu böyle hemen, Eğleniyor musun burada? Evet. Eğleniyor musun? Evet. Çok mutluyum sen böyle eğlendiğin için.